Mart ayına Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararıyla birlikte en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz lira olmuştu. Edirne'de pazartesi pazarında alışveriş yapan emekliler kiloyla dahi alışveriş yapamadıklarını, emekli maaşının arttırılması gerektiğini ifade ettiler.
Geçinmek ne mümkün? Ben kendimden çok çoluk çocukluğu düşünüyorum. Ben bir tek kişi. Az yesem de olur. Sonra biz yokluğa alışkın bir kimseyiz. Yani yaşıma göre ama gençlere çok acıyorum, çok üzülüyorum. Türkiye'nin geleceği hiç iyi görünmeyen bir şey. Yazıklar olsun. Bu kadar varlığımız var, bu kadar tarımımız var, yanımız var. Hiçbiri ne işleniyor, ne köylünün hakkı veriliyor. O köylünün hakkı verilmediği dolayısıyla bizim de hakkımız verilmiyor. Hele emekliler ölsün diye bakıyorlar. Hele benim gibi yaşlıların gene gözüne bakıyorlar. Dünya hangi gün ölecek diye. Bilmiyorum. İki kilo domates aldım bir haftalık. Yarım kilo biber aldım, yarım kilo salatalık aldım. Bir kilo da şeftali aldım, gidiyorum işte. Yiyecek de bu, içecek de bu. İki tane de kabak aldım, yemek yapacağım.
Yedi buçuk lira maaş var.
Ama
Aa, çok geçiniyoruz canım, lüks yaşıyoruz. Onlar baştakiler alsın yedi buçuk lirayı bakalım nasıl geçinecekler. Ya kolay değil. Ben çocuklarımın yanında kalıyorum. Emekliyim. on sekiz yıldır emekliyim. Aldığım para ücret o kadar. Yedi buçuk lira maaş alıyorum. Ben şimdi bir ev tutsam kaç para? beş milyon, on milyon kirala. Nasıl geçineyim?
Kıt kanaatte cepte de seksen lira para var. Bunlarla alışveriş yapacağım. Bir hafta yiyeceğim. Bulabilirsem ondan sonra kahveye gitme para yok. Arttırmalı tabii ya, artırmalı, en azından yirmi liranın üstünde olmalı. Öteki herkese yapmışsın sen dünya kadar yap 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 yap. Ama emeklilere, memur emeklilere İtalyan. Neresi alacak be kardeşim? Bak sen yirmi beş lira bir biberin kilosu. Nasıl alacak? Domates on beş lira. Nasıl alacak? Alsın da göreyim. Kim alacak? Alsan da ne alacak? Alsan bir kilo alırsın ancak. Kışlık Allah'a kerim.
Pazarın en güzel malı bende. Başka kimse olamaz.